Şuradakileri topluyoruz. Her gittiğimiz zaten iki tane ananı satayım neymiş oldu. Oha. Merhaba arkadaşlar, PRO GENÇ OYNUYOR, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Yod Box'un 3. bölümünde karşınızdayım. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. Hatırlarsanız en son ölmüştük ve burada doğmuştuk. Müzikle falan, montajla falan gelmiştik. Arkadaşlar, hadi bakalım bu sefer de nasıl olacak falan dedik. İnşallah eğleniriz. Dilerseniz videoya geçelim. Bu bölümde zaten biliyorsunuz üstümüz böyleydi. Bir 64'lük şey yapalım. Bu bölümde bir arkadaşlar balta nerede? Balta. Bu bölümde arkadaşlar kule savaşlarında yani çok fazla savaş yapmayalım da savaşa mı gitsek? Hadi bakalım savaşa gidelim arkadaşlar. Evet, savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Nerede o? Göstereceğim kule. Şu gördüğünüz kuleye gideceğiz arkadaşlar, biliyorsunuz böyle buraya diktik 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 diktik. Ortasına düştük, öldüydük. Boşu boşuna şeyimiz gitmişti. Şimdi oraya gidelim, aşağı atladık, kıra kıra aşağı ineriz. En kadar çıkmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Timsah varsa sıçtık. Şuradan karşıya geçiş olsa var ya da birazcık anana satayım. Kimse fark ettirmiyor. Selam saygıdeğer abilerimiz. Şimdi arkadaşlar buradan geçelim. Kapıdan geçeceğiz. Kimse bizi fark ettiyse sıçtık biz. Hazır mısınız arkadaşlar? Savaşa başlıyoruz. Tamam. Fark etmedilerse aha şunu bir kıralım. Arkadaşlar gel ona bakalım. Ananı satayım. Şimdi buradakiler. Ha, tamam. Şunları, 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 şunları alalım abi. Kömür de iyi olur.
Fark etti bize. Hazır mısınız arkadaşlar? Aa, git burada. Gidin buradan. Gidin buradan. Hadi. Ha tamam. Hadi bakalım bu bölümü de bitirmiş olduk. Ah, hadi bakalım şöyle alalım şunları. Yani şimdi arkadaşlar şu kafalar kalsın, şu kalsın, şu kalsın. Şunlar kalsın. Şu kalsın. Gereksiz eşyaları bırakıyoruz. Şu, şu, şu. Şunu alalım. Şunu alalım. Yolumuza devam edelim. Burayı fethettikten sonra gideriz zaten. Hadi bakalım. Sıçtık. Aa, şuraya koy. Şuraya koy. Sokak siktir. Hadi. Bir. Ananı satayım. 5. Hadi. Sokuk. Öldük biz. Ah. Sokuk ya. Şimdi burada kılıç var mıydı? Yok. Şimdi bunun içine biz şunları bir atalım. Şimdi şu kılıcı alalım. Şöyle. Şu kılıç 2 de şu 3 de olacak. Şurada olacak. Sen geride alabilirsin. Sen şuraya gel abi. Sen git. Yumruya koyalım abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar mümkün olduğu kadar kılıç alacağız arkadaşlar. Yok tamam. Bu kadar arkadaşlar. R yapalım arkadaşlar. Şunu level up yaptıktan sonra tamam. Buna kılıncı güçlendirdik arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde kuleye gidiyoruz. Kuleyi de fethettikten sonra arkadaşlar iyi ilerliyorduk. En sonunda iki okçu çıktı. Kılıncı sıkıntısı verdi. Kılıncı sıkıntı vermeseydi arkadaşlar biliyorsunuz ilerleyecektik. Sok sıçtı.
Şurada. Şurada. Vatos'a dikkat. Vatos var. Allah sıçtık. Size zararımız yok. Timsahla da uğraşamayacağım şimdi abi. Elimize bununla gidelim. Sokuk timsahı bize saldırıyor. Burada mıydı? Yukarıda hiç kimse var ya. Üçüncü bile kadar yaptık. Şimdi burada ekmekleri alalım. Başka alacak bir şey yok. Bir de cam var işte. Bir şey var işte burada. Al. Bekle beni yukarısı. Ben geliyorum. Bu arada şunları bir topla abi ya. Ananı sikeyim. Gel amına soktum. Gel hemen. Sokuk. Git. Git. Oh. Yukarısındaki dile göre dikkat edelim. Buradan alacaklarımız. Oha. Şunları al. Ha, ondan sonra başka alacak bir şeyimiz yok. Kılıcın gelmesi iyi oldu abi. Şimdi hazır mısınız? Şuradakileri topluyoruz. Her gittiğimiz zaten iki tane. Ananı satayım, koptu. Oha, hadi koptu. Gel buraya bana. Gel amına koyayım. Gel hemen. Siktir siktir. Siktir git. Ananı satayım, baka girecek zaman. Koş şuraya. Koş şuraya. Şimdi bu alttan gelir, alttakini indir. Gel soğuk, gel sen gel. Neredesin sen, geldin. Tamam abi. Onu da indirdik.
Siktir git abi. O sesten uçtum. O zırhları al. Yayı al. Al tabii daha ne olur ne olmaz. Şunları da al. Şunları da al. Sen git, sen alma, sen alma. Sen de gidebilirsin, sen de git. Ananı satayım. Siktir git. Ha, evet abi. Şimdi spawn. Meşale alıyoruz arkadaşlar çünkü önemli. Meşale biliyorsunuz, meşale koyarak spawn atmıyorlar. Siktir git ananı satayım. Gelecek zaman mıydı bu? Şu para seni siktir git. Ananı satayım, sürekli spawn olup duruyor bunlar da, akşam oldu. Ananı abi ya. Sandık olmaya başladı, ne yapacağız? Yapacak bir şey. Doldur. Kılıçlar geliyor. Zırhlar kalsın. Kapıda çalıyor abi. Sen de git. Kılıçlar gelecek. Sen git. Sen git. Sen kal. Her zaman kılıçlar gerekiyor. Şöyle çomak gerekmiyor. Kömür neredeydi abi? Evet şimdi. Şimdi arkadaşlar şöyle. Doldur doldur. Açıkçası şöyleydi zaten. 42 tane çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hazır mısınız? Şimdi bir uyumamız lazım arkadaşlar. Uyuyalım arkadaşlar, gidelim onları öldürüp gelelim, ondan sonra zaten kuleyi burada bitirelim. Kule savaşları bugün. Bu bölümde kule savaşları yapıp bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bu bir dakika. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Yürü, yürü, yürü. Abi. Bence iyi ilerliyoruz diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani kolay kolay karşımıza zombi durmuyor. Biz böyle gide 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 bütün hepsi enerjilerini de alırsak. Şuradan git. Timsah fark etti bizi herhalde. Fark ettiyse sıçtık. Ama abi o zombi gelmesini ödüm öyle bir koptu ki. Yani elde değil yani.
Şuradan gel. Korkuyorum ya. Gerçi var ama yine biz yine kıralım. Pat çıkıveriyorlar karşımıza abi. Nerede? Ha, burada. Ha, beşinciden o. Ha, gel sokuk, gel sen. Sokuk. Ha. Yeni kulemize geldik, hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu al. Bunu al. Bu neyse bunu da al. Ha, bunu al. Kafalıkları al. Ne bunu al. Bundan fazla yeterli bir tane. Gerçi çakmak ne işe yarıyor? Ondan sonra alırız. Bu kitap ne neyse alalım. Tamam, başka bir şey yok. Bu kaleyi fethettikten sonra ananı satayım, ödümü koparttım yine. Bakar mısın? Ananı sürekli ödümü kopartıyorsunuz. Ne anladım ben bu işte? Neyse. Hadi biz 3 yapalım. Koy buraya da koy. Oh be. Şu kılıncı alalım abi. Sondan başlayalım. E yap. Şu ev kılıçları kılıncı al. Şu at. 2 yavaş. Evet. TNT var. Abi TNT kalsın bir. Abi burada ancak bir şey yok. Buraya koysan. Burayı fethettikten sonra ben gelirim buraya artık. Öndeki kılıncı güzele benziyor arkadaşlar. Bir şey yok. Tamam. Gitgide zaten boşalıkta kalıyor. Biz böyle bağlı bir yere geldik. Onu satayım, o ne öyle? Geç kalsın. Diamond şeyi buldum. Diamond. Yukarıda elbisesi de vardı inşallah. Hazır mısınız? Savaş yukarıda başlıyor. Abi. Vallahi billahi bağlıyız. Burada hiçbir şey almayacağız. Yok çünkü alacak bir şey yok. Aha. Sona geldik. Abi şey. Allah siktir.
Diamondları al. Sessiz. Ananı satayım. Neyse tamam. Diamond aldık ve bir kulenin sonunu bitirdik. Bir dakika arkadaşlar. Evet, 16 dakika olmuş, bir kulenin bitirdik, fethettik, geldik. Neyse şimdi şuraya koyalım. Ama daha hiç efsane şeyler tutmadık ha. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kılıçları koyuyoruz. Şu etleri atmak için şunları koy. Meşaleyi koy. Şunları koy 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 koy. Bir sandığı bitirdik. Şu sandık. Ben bir tane gaymet kılıç. Şimdi ne yapalım? Yapalım. Bir tane şu kılıcı alalım, bir de deneymiş oluruz ya. Şöyle. Ne yapalım? Arkadaşlar. Ana velet timsah, velet timsah. Ananı satayım, siktir. Gene buna koydum. Aha geliyor. Tuttu abi, sallıyor abi. Tamam, velet timsahı elde ettik. Bir şey vardı hani burada. Tilki vardı. Hani şey. Kaplumbağa. Neyse abi, boşver sen de bir git. Aha. Süper bir şey bu. Şimdi. Balta yok. Balta alalım abi. Bir tane sandık yapacağız. Bu da güzelmiş. El şimdi test etmiş olduk. İnşallah bu eğlenceli olmuştur. Like ve abone de bekliyoruz olacağız arkadaşlar. Şuradan. Şöyle de. Zaten timsahı öldürmüştür. Anneleri orada, bizi ama öldürdüğümüzü öğrenmesin, yoksa bizi döver. Açtık geçen ne oldu?
Şunu şuradan geçelim. Ama yapınca gitmiyor. Heh. Şimdi crafting table'dan craftlayacağız. Koy. Allah. 56 tane. Buradan. Craftladığın kadar craftla abi. Craftladığın kadar. Bir tane daha sandık yapalım. Çünkü ufak oldu mu yetmiyor abi. Heh. Heh. Şimdi gel kalan bütün malzemeleri buraya koyacağız. Doldur abi. Burada bir diamond. Neyse şunları bir koy. Buraya şu diamondları koy buraya abi. Şu sana koy. F5'te. Neyse arkadaşlar, videodan bu kadar, zamanı videoyu beğenmiştirsiniz. Şurada gördüğünüz en üsttekini değil ama komple her tarafını bitirerek fethettik. Şöyle de gösterebilirim. Aha, burayı fethettik arkadaşlar. Bir böyle kule savaşları da yapacağım zaten, merak etmeyin. Umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.